Evet, konu uzatma veya kalınlaştırma ile alakalı revizyon ameliyatı yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Özellikle siz daha önce dolgu ile kalınlaştırma yaptırdıysanız veya yağ ile kalınlaştırma ve beraberinde uzatma ameliyatları yaptırdıysanız bu ameliyatlar sonrasında ortaya çıkmış olan hem başarısızlıklar hem de kötü görüntüleri çok net bir şekilde ameliyatla düzeltebilir ve yerine kalıcı olarak sizde kalınlaşma ve uzatma sağlayabilecek olan ZuDo artı Hard Rock Sandwich yöntemini uygulayabiliriz. Ancak bu ameliyatlar düşündüğünüz kadar kolay değil. Ameliyat sırasında özellikle yağdan ve dolgudan kalınlaştırma için kullanılan materyaller penisin gövdesinden ayırmamız yaklaşık bir bir buçuk saat sürüyor. Gerçekten zor. Ameliyat sırasında bizi ciddi anlamda zorluyor. Bu zorlanma olsa da bu dokular tamamen çıkarılarak oluşturulmuş olan Hard Rock Sandwich kalınlaşma için kullanılabilir. Bir de uzatma sırasında ligamanların yani bağların kesilmesi sonrasında bağların tekrardan yapışma ihtimalini göz önünde bulundurarak eskiden yapılmayan silikon yerleştirme konusu artık gündemde. Daha önce yapılmış ancak silikon yerleştirilmemiş hastaların tekrardan geriye doğru yapışarak penisinde kısalma olduğu ifadeleri söz konusu. O yüzden yeniden uzatmak da mümkün. Eğer zaten V Y plasti gibi veya silikon yerleştirilmesi gibi veya web eksizyonu gibi ameliyatlar sizin uzatma kombinasyonunuzun içerisinde yoksa mutlaka bunlar da eklenerek yapılmalı. Yani revizyon mümkün, yani düzeltme mümkün. Yeniden hayal ettiğiniz, düşündüğünüz ve olmasını kurguladığınız penise sahip olmanız mümkün. Bir arkadaşın özellikle söylemiş olduğu penis mimarisi artık mümkün.